Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizinle bir deney yapıyoruz.
Evet. Neydi? Çevre ve bitki haftası mıydı bu hafta?
Evet.
Evet. O yüzden okuldan da bizde şey demişler. Evde fasulye ekelim.
Ekin.
Ve onlar sonra yeşillendikten sonra Elif'le Nehir onları okula getirecek.
Evet.
Biz şimdi bu videoyu çekeceğiz. Ama ben size her gün o videodan böyle küçücük küçücük şeyler çekeceğim. Ve en son fasulyelerimiz yeşillendikten, büyümeye başladıktan sonra bu videoyu ekleyeceğim.
Evet. Hadi. Hadi.
Tamam mı kızlar?
Evet. Tamam anne.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım başlayın.
Hadi. İlk önce pamuğumuzu koyuyoruz.
Evet, altı şöyle biraz pamuk koyalım. Altına doldur, doldur, doldur. Çok bastırmana gerek yok.
Anne bence yeter.
Biraz şey kalsın. Pofidik.
Tamam,
Çok oldu mu?
Bakayım biraz daha koy pamuk.
Ha?
Şuraya kadar, şuraya kadar pamuk koy. Sonra fasulye koyacağım.
Benimki yeterli mi?
Daha koyman lazım.
Anne pamuk biter.
Şurada pamuk var.
Yeterli mi anne?
Arkadaşlar bu çay bir şey değil.
Bakayım. Evet.
Tamam.
Arkadaşlar sen gördüğünüz için.
Nehir biraz, Elif bastırmana gerek yok. Biraz pofidik kalsın kızım.
Şimdi ben fasulyelerimi koyuyorum etrafa.
Tamam oldu mu? Oldu mu?
Bir tık daha koy.
Hep aynı yere koymayayım.
Biraz böyle dağıtarak koy.
Anne pamuğum bitti.
Şuradan
Tamamdır.
Tam üstü için oradan alırsın. Evet. Şöyle serp.
ben koydum.
Hadi bakayım hepsini koy. Biraz böyle dağıtarak koy hepsini. Hı. Evet sen de Elif.
Tamam.
Koydun mu hepsini anne?
Ben koydum. Şimdi suya geçiyorum. Anne ne kadar koyacağım?
Şimdi şey yapacaksınız. Üstünü pamukla örtün.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar çabuk. Durun ben pamuğu biraz alçaklı koymuşum. Durun arkadaşlar ben bunu yapamadım. Kapat. Çabuk mı?
Kapattın mı hepsini?
Arkadaşlar ben yanlış yapmışım.
O hepsi pamuklarını oraya koy istersen. Onları da koy, üstüne başka pamuk alırsın. Tam çok bastırma ki biraz şeyler, fasulyeler çıkmaya yer şey olsun kızım.
Tamam. Tamam.
Sonra fasulyeler nereden çıkacak? Şimdi hadi bakalım biraz sula.
Şimdi
Sula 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 sula.
arkadaşlar tabii bunlar üst üste gelmesin.
Tamam.
Evet.
Tamam. Şimdi sabredeceksin.
Şimdi
<laughs> Evet, şimdi de Elif de yapsın.
anne bir şey soralım.
Ne su olunca niye o kadar dibe gitti kız bunlar?
Anne ben soru bir yerden çöküyor, bir yerden çıkık oluyor.
Olsun kızım, bir şey fark etmez o kadar çökmesi. Onlar sonuçta yeşerip şey yapacak. Şimdi fasulyelerini koy.
Direkten mi koyayım? Direkt direkt mi koyayım?
Yok.
Değişik, ya değişik değişik yerlere dağıt.
Farklı yerlere.
Evet. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Yan yana gelsek mi?
Gelebilir.
Ama anne şunu
Tamam olsun, fark etmez kızım.
Fark etmez.
çıkartacağım yeter.
Tam dağıt dağıt koy, bir şey olmaz o kadar.
Dert koy, bir şey olmaz.
Kızım toprakta da sıraya dizmiyorlar sonuçta.
Üstü için pamuk vereyim.
Evet, üstüne de pamuk. Bak o pamuğu da koy üstüne anneciğim.
Al. Tamam.
Evet.
Şimdi biraz kısa mı?
Üstünü iyice kapatma. Bastırma bastırma.
Bastırma, bastırma.
Üstüne ki.
Arkadaşlar biraz kısa video mu oldu bu?
Şimdi su koy.
Kızım bu video şimdi ben yeşilene kadar ben her gün arkadaşlara bu pamukları fasulyeleri göstereceğim. Şimdi dökelim.
Biz okuldayken bir de mi?
Evet, ben onlara şöyle küçük küçük. Tamam.
Yeter yeter yeter.
Yeter.
Çok mutsuzum ya.
Evet.
Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi bekleyeceğiz.
Kanalımıza.
Merhaba arkadaşlar. Biz fasulyelerimizi pazar günü pamuğun içine koymuştuk. Şimdi bugün günlerden salı. Bakalım fasulyelerimiz ne durumda. Size her bunları çimlenmeye başlamışlar. Size bunlardan her gün şöyle biraz biraz çekeceğim. İyice yeşillendiği zaman Elif ve Nehir okula götüreceği zaman ne kadar? Bakın. 2 gün bile olmadı desem yeri. 2 günde şöyle güzel ufak ufak çıkmaya başlamışlar. Çimlenmeye başlamışlar. Bunları her gün biraz böyle su veriyor Elif'le Nehir. Şimdi bunlar biraz daha şuradan yapraklansın, yeşillensin. Sonra olmazsa evimizde bir yere ekeriz. Fasulyelerimiz bu sene kızlardan olur. Değil mi?
Arkadaşlar çimen, ay pardon, fasulyelerimiz büyüdü.
Evet. Bugün 5. gün. 5. gün fasulyelerimiz büyümüş. Dün böyle değillerdi. Bir kalktık sabah, şimdi daha okula gitmedi Elif Nehir. Fasulyelerimiz kocaman olmuş. Bunları sonra toprağa ekeceğiz. Nehir.
Nasıl büyümüş ya?
Baksana. Kocaman olmuşlar.
Bunu ne zaman ekeceğiz?
Dur onu şey yap. Ekeriz bugün.
Ay çok güzel.
Dur ama dokunmayın ölmesinler.
Tamam.
Görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Bugün 6. gün.
Günaydın.
Biz bir uyandık.
Bunlar büyümüş.
Bir günde hem de kocaman olmuşlar.
Anne ne zaman ekeceğiz bunları?
Ama okula götüreceksiniz anneciğim.
Doğru.
Orada belki bahçeye ekerler.
Soyayım mı anne?
Soyma anneciğim, o kendi kendine atar, doğası yapısı. Bak bunlar nasıl atmış. Şunlar nasıl atmış. Onlar da atar.
Nereye atmış?
Ay çok tatlış olmuşlar.
Buraya, buraya.
Ay oraya düşmüş.
Bunlar da oyuncak. Arkadaşlar çok büyümüşler.
Arkadaşlar büyümüşler.
Bakın yaprak vermişler.
Kardeş bir elini çıkar mısın? Gösterelim boydan aşağı doğru.
Yaprak vermişler.
Bunlar yarın bize fasulye verir ya.
Aynen.
Ne kadar çok büyümüşler. Görebiliyor musunuz? Wow.
Abone olmayı ve like atmayı.
Abone ve like atmayı
Unutmayalım. Görüşürüz. Fasulyeleri büyümüş halindeyken.